Narin Güran cinayetinde gözlerin çevrildiği Dara iki askeri üssüne ait kamera görüntüleriyle ilgili de jandarma tutanağı ortaya çıktı. Cinayeti aydınlatması beklenen o kayıtlarla ilgili de skandal bir iddia ortaya atıldı. O yeni gelişmelere bakalım şimdi.
Buradaki askeri üst bölgedeki Dara iki kamerayı çıkarsınlar. Altı buçuğu iddianameye koymuşlar. Sebep nedir?
O görüntüler önce mahkemede izlendi, sonra kamuoyuna yansıdı. Cinayeti aydınlatması bekleniyordu ama o askeri üsse ait kameranın kayıt yapmadığı ortaya çıktı.
Çuvala birlikte koyduk. Battaniyeyi o açtı.
Tamam, battaniyeyi o açtı.
Açtı. Ben de torbayı getirdim.
Narin Güran cinayetinde gözlerin çevrildiği delil Dara iki askeri üssünün Şahin Göz kamerasıydı. Görüntülerden bir şey anlaşılmayınca incelenmesi için Ulusal Kriminal Büro'ya gönderildi. Jandarmanın mahkemeye gönderdiği tutanak ortaya çıktı. Tutanağa göre askeri üsteki Şahin Göz kamerasının kayıt özelliği yoktu. Herhangi bir kayıt cihazına da bağlı değildi. Kameralardan yalnızca anlık görüntü izlenebildiği öğrenildi. Peki kriminal büroya hangi görüntüler yollandı? İddiaya göre askeri üste sabit kameraların yanı sıra hareketli bir kamera daha bulunuyordu. Dosyaya girense hareketli kameranın kaydı oldu. O da cinayet günü olan yirmi bir Ağustos'a değil sonraki tarihlere aitti.
Eğer bunu kaybetmezsen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun.
Güran ailesinin ısrarla üstünde durduğu o görüntüler Narin'in patika yoldan itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın evine doğru gidip gitmediğini tespit edecekti.
Buradan yürüyor.
Bu şekil burada arkadaşlarıyla Rabbim bırakmasın.
Arkadaşı kuzenleriyle birlikte.
O adamın elleri parmakları dökülsün.
Narin davasında önemli bir iddia daha doğrulandı. Aile üyelerinden alınan cep telefonlarının imaj kayıtları Güranların WhatsApp grubunu ortaya çıkardı. Narin adıyla açılan o WhatsApp grubunun yöneticisi de amca Salim Güran'dı. Tüm aile fertlerini gruba ekledi.
Somut delil varsa cezaları neyse çeksinler.
Aile bu grup üzerinden anlık haberleşti. Jandarmanın her hareketini takip etti. Verdikleri ifadeleri bile bu gruba yazdılar. Her günün sonunda da o sohbetler telefonlardan silindi. Sanıklar mahkemedeki ifadelerinde WhatsApp'tan haberleşip aile toplantıları yaptıklarını reddetmişti.
Evet, konu derin, yeni meseleler de var. Hemen konuklarımı tanıtmak, takdim etmek istiyorum. Profesör Doktor Nevzat Alkan hocam, adli tıp uzmanı. Hocam hoş geldiniz, teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Ve Ertunç Özün, avukat. Ertunç Bey hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi hemen o WhatsApp grubunun mahiyetine dair grafiğimizi alalım arkadaşlar. Ben bir özet geçmek istiyorum. Çünkü hani hep diyorduk ya, ya bunlar nasıl böyle biraz organize olmuşlar, herkes aynı şeyi söylüyor.
Tamam, toplantılar yapıyordu ama Narin grubu diye bir grup kurulmuş. Üyeleri Güran ailesi, tutuklu aile bireyleri, köydeki tutuksuz aile bireyleri, bir de e, uzaktan akrabaları, e, akrabaları başka köyde yaşıyorlar, Mehmetoğulları ailesi. Narin'in akıbeti üzerine bilgiler paylaşılıyormuş grupta. Jandarma aramaları ve sonuçları paylaşılıyormuş. Köydeki aramalar ve ifadeler anlık olarak paylaşılıyormuş. Devam edelim arkadaşlar grubun amacını aktarmaya. Burada bir veri akışı olduğuna dair bilgiler var. Anlık olarak her şeyi aktarıyorlarmış.
Hı hı.
Böylece herkes her şeyden haberdar oluyor. Bu yeni çıktı ortaya.
Evet.
Neyi değiştirir bu?
Burada aslında bir soruşturma daha var biliyorsunuz. Bu kovuşturma aşamasında şu an öldürme suçundan iştirak halinde bu dört sanık yargılanıyor. Bir de delillerin karartılması yönünden ailenin diğer fertleri yargılanıyor.
Hı hı hı.
Bu iki dosyada da aslında olan bir e, delilden bahsediyoruz. Burada e, daha önce Narin'in kuzeninin verdiği bir ifadede de aslında e, jandarma kolluk kuvvetinin yanlış yönlendirildiği, hani kasıtlı olarak bazen farklı yerlerde söylendi. En son on beş otuzda kaybolan, on beş on birde kaybolan Narin'in on yedi kırkta görüldüğü.
Muhtemelen grupta masumiyet karinesine de zarar vermeyelim ama yönlendirilme yapıldı.
Grup, tabii ki onu da yönlendirmeler yapılıyor. Hatta e, en son bu cezaevi görüntülü konuşmaları var. Enes Güran ve ailenin diğer fertleri.
Hı hı.
Orada da konuşmalarda diyorlar ki işte e, yengesi şöyle ifadesini verdi, bak şu şöyle ifadesini verecek.
Hı.
Hani aslında bir aile bir e, komplike şekilde hareket ettiğini o videolardan da görebiliyoruz. Bu WhatsApp grubu da yani iyi niyetli de aslında diyebiliriz, belki bulunsun diye Narin birlikte hareket etmişlerdir diyebiliriz ama bu ne yazık ki yani ifadeler ve elimizdeki delillerle bunun aksine bulunmaması için yapılmış bir grup olduğu izlenimini bize veriyor açıkçası.
Peki hocam, hem sizin değerlendirmenizi alalım hem de bir de silah meselesi var. Silahları kadınlar kadınlara verin, kadınları hani e, dikkat çekmez, aramazlar, kadınlar daha güvenilir bulur diye silah saklamayla ilgili de detaylar paylaşılmış grupta.
Peki şimdi bu şaşırtıcı tabii çünkü çok delil bırakan bir şey. WhatsApp yazışmaları sonra bir sürü telefondan çıkacak falan.
Evet.
Orada olumlu bir şey ele geçmemiş mi yani konuyla ilgili aydınlatıcı bir şey? Çünkü WhatsApp yazışmaları silindi, kayıtlar silindi falan diye.
Her gün silin diye talimat gitmiş, sürekli silmiş herkes.
O da mı gitmiş?
Evet, her gün gün sonunda siliyorlar.
Silinmiş aslında. Grup ve grubun katılımcıları duruyor. Yani
Yani şöyle bir şey var. Şimdi şahısları görüyoruz. Nevzat'ın yer göstermedeki cümlelerini, konuşma kabiliyetini falan böyle bir kapasitede, böyle organize bir eylem gerçekten şaşırtıcı. Bu kadar insanın bir arada aynı yönde hareket edebilmesi insanı gerçekten şaşırtıyor.
Bir e, motive gücü var diyorsunuz. Bir nedir motivasyon burada?
evet.
Üst akıl var.
Ha.
Yani üst akıl var. Belli ki böyle bir şey talimat verilmiş ve yönlendirme yapılmış. Herkes de riayet etmiş. Yani iyi bir uyum sağlamışlar.
Peki mesela Ertuğ Bey, silahları neden saklamak istiyorlar?
Ya sonuçta bu silahlar büyük ihtimal ruhsatsız silahlar.
Ruhsatsız silahlar olduğu için de jandarma sürekli bir her yerde bir araştırma yapıyor Narin'i bulmak için. Bunların bir şekilde ortaya çıkmasını istemiyorlar. Çünkü bu ayrı bir suça konu. E belki de e, sakladıkları pek çok silah var. Bunları da kadınlara vererek hani jandarmanın kadınları bu konuda arama yapamayacağını belki de düşünerek bir hareket ediyorlar hocam. Öyle düşünüyorum ben.
Hmm.
Bu hususta ruhsatsız olan silahları ortaya çıkarmamak için tüm aile yine koordineli bir şekilde e, kadınları da kullanarak diyeyim, yanlış bir tabir de olabilir belki ama hani erkeklerin daha alıyorlar.
Kadınları da işin içine alıyorlar manasında dediğiniz. Hı hı.
Yani bu hususta silahları saklamak Narin olayından daha farklı bir konu diye bana e, düşündürüyor.
Hmm.
Orada var olan bu köyde kendilerinin kullandıkları ailecek belki işte e, kendi aralarında birçok silahlar var. Bunların da birçoğu büyük ihtimal ruhsatsız olduğu için bu aramalarda ortaya çıkmasın diye de böyle bir önlem alıyorlar. O grupta da hem Narin hem de bu e, belki de yasa dışı dediğimiz bu silahlar, ruhsatsız silahların ortaya çıkmaması için de konuşmalar geçtiğini düşünüyoruz.
Peki hocam şimdi bu e, silah meselesine gelecek olursak hani bütün bir köy susuyor ya, hani bir korku unsuru bu arkada da bu ailenin herhalde başka farklı meşguliyetleri de bu susma üzerinde etkili olabilir mi sizce?
Şöyle diyelim, şimdi bölge milletvekili iktidar partisinin bir cümle kurdu ya, bin dokuz yüz seksen üçten beri sosyolojik dinamikleri farklı bir yerden bahsediyoruz. Çünkü bir terör var, bir kısım daha devlete yakın, bir kısım daha devlete karşı. Öyle olunca şimdi kim ne görev üstlendi bilmiyoruz ama sonuç itibariyle o milletvekilinin sözüne baktığımızda önemli bir aile deniyor ve bu şekilde birçok basın yayın organlarında üstüne gidilmeyen silah, bir de mermiler de var.
Evet.
Öyle olunca hani ne oluyor ne bitiyor tam da irdelenmiyor açıkçası. O konuda pek gündeme getirmek istemiyor zaten. Hani biraz daha bu konuda gidilsin isteniyor.
Evet.
Ama açıkçası dinamikler ne anlamak da kolay değil ama bölgeyi tanıyanlar orada görevliler hepsini biliyordur.
Yani o silahların terörle istikaklı çıkması sonucunda belki bambaşka bir soruşturma açılabilir. Bambaşka bir...
Ama şu an hukuki olarak inceleniyordur muhtemelen bu, değil mi?
Tabii ki de.
Yani bu e, mesele de gündeme gelecektir. Şimdi hocam şu bu keskin göz meselesini de konuşalım. Yine V T R'mizde yeni bir iddia bu. Skandal bir iddia V T R'mizde vardı. Şimdi keskin göz sisteminde bir kamera kayıtları istenmişti. Tamam, buradaki amaç neydi onu da ben hatırlatayım. Narin'in o patika yolu yürüyerek gidip gitmediği görüntüler. Çünkü sanık Nevzat Bahtiyar'ın evine gidecek o patika yol, oraya çıkacak. Oraya doğru yönelmiş bir Narin, bu aranıyordu. Kırmızı veya beyaz renkli bir arabanın tespit edilip edilmediği, edilirse eğer bunlar bir arada da hareket etti mi? Çünkü dün yine yeni bir detay vardı. Normalde e, o evlatcağızın E, cenazesini bir torbada Nevzat Bahtiyar diyor ki ben üstüne bir tane taş koymuştum ama sonra jandarma tutanaklarında üç tane taş kaldırılmış. Yani sonradan biri gitti ve iki taş daha mı ekledi bilmiyoruz. Ama o iki araç bir araya geldi mi gelmedi mi hep bu kamera kayıtlarından ortaya çıkacaktı. Aynı zamanda e, Bahtiyar'ın da Arif Güran'ın şey evine gidip gitmediği de yine bu kamera kayıtlarında ortaya çıkabilecekti.
Ancak e, iddia bu. Kamera kayıtta değilmiş. Ne olacak?
Evet. Şahin Göz ismini verdikleri, şu an Keskin Göz diyoruz.
Hı hı.
Jandarmaya ara kararla bunun sorulmasına karar verilmişti duruşmada.
Hı hı.
Jandarma Komutanlığı da bununla ilgili cevabını dün dosyaya sundu. Bu kameraların anlık görüntü kaydı aldığını ve terör olayları için kullanıldığını, yani anlık orada bir terör saldırısı veya teröre ilişkin bir eylem yapıldığında telsizle bildirildiğini, başında birinin olduğunu ama bunların bir kayıt altına alınmadığı söylendi.
Hı hı.
E bu hususta şimdi kayıt altına alınmayan bir kamerada yeni bir görüntüden bahsedemiyoruz ne yazık ki.
Hı hı.
Ama o üç taş olayıyla ilgili şöyle bir görüntü var dosyada benim dikkatimi çeken. E, tam Narin kızımızın e, gömüldüğü yerin karşısında bir villa var. Villanın kamerası var.
Hmm.
Villanın kamerasında gece saat yirmi üç, yirmi iki elli ile yirmi iki elli dokuz arasında e, Narin'in gömüldüğü gün, öldürüldüğü gün bir araç oraya giriyor, görüntüsüne ışıkları gözüküyor. yedi dakika boyunca orada kalıyor.
Kaçla kaç arası dediniz?
yirmi iki elli yirmi iki elli dokuz arası olması gerekiyor.
dokuz oluyor dakika o zaman. yedi değil dokuz.
Yok.
elli yedi değil, elli iki elli dokuz da olabilir, yanılıyor olabilirim.
Aha. Aha, tamam.
yedi dakika boyunca o araç orada kalıyor. Bu duruşmada da soruldu. Duruşmada sanık vekilleri e, herhangi bir kişinin orada ihtiyaç molası verdiğini, herhangi köyden biri olabileceğini söylediler.
Bir villanın önünde ihtiyaç molası verdi köyden biri.
Belki vi-, vi-, villanın önü, villanın kamerası gömüldüğü yeri görüyor uzaktan. O geçen yolu.
Ha. Ha, yolda villa, tamam tamam.
Villa üç yüz metre falan ileriden.
Evet, ileride, yani uzaktan gözüküyor. Şimdi bu belki tek başına bir anlam ifade etmeyebilir ama şu var. Aynı saatlerde Salim Güran'ın daraltılmış bas kayıtları da orada gösteriyor.
Ha, villanın kamerasında gözüken arabanın gözüktüğü saatle Salim Güran'ın telefonunun kaydı.
Daraltılmış bas kayıtları da daraltılmış bas kayıtları orada olduğunu gösteriyor.
H T S kaydı. Hı.
Yani bu bize tek başına bir anlam ifade etmediği zaman ikisi, üçü birlikte Nevzat Bahtiyar'ın da ifadesi var. Nevzat Bahtiyar'la da yine o saatte gece bir konuşması gerçekleşiyor. Kendi yanında çalışan Ramazan diye biri var. Onunla konuşması gerçekleşiyor. Yani bunların üçü,
Küçük on beş yaşında tutuklu olan.
Küçük çocuk.
Hı hı.
yani e, bunların üçü dördü e, beraber değerlendirildiğinde aslında bu deliller artık yan delillerle e, beslenmiş olduğunda şunu söyleyebiliriz. Salim Güran hani oraya gitme ihtimali çok yüksek bir şekilde dosyada artık gözüküyor. Yani bu ne demek? O bir taşın üç taş olmasını aslında biz o ana bağlıyoruz gibi duruyor dosyada şu an.
Ama bu tabii bizi e, katilin kim olduğuna götürmeyecek.
Tabii bu artık ortadan...
Ceza hukukunda o kanaat sonucunda hani katilin kim olduğu net delillendirilmese bile bir ceza alan çıkar ceza hukukunda, değil mi bu?
Ama şu, bunu bilemiyoruz. Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Eğer amcanın o saatte o gömüldüğü yerde yedi dakika kalması bir şekilde ispatlanıyorsa, yani amca on dokuz gündür aslında bu cinayetin varlığından haberdar ve o şekilde aramalara katılıyor.
Yani o şekilde hareket ediyor.
Nevzat'ın ifadesini doğrulayan bir durum o zaman.
Evet.
Çünkü bana cenazeyi verdi diyor bir. İkincisi şimdi bu taşlar unutulacak bir şey değil. Çünkü taşların her biri yirmi otuz kilo. Jandarmanın keşfinde fotoğrafları falan da var. Hepsini adli tıpa da göndermişler Diyarbakır'da. İnceleme de yapılmış. Artı iki taş daha var. Biri yerinden sökülmemiş, bir tane daha duruyor. O nedenle adam bir tane koydum diyorsa bir tanedir. Çünkü otuz kilo taşı kaldıran unutmaz bir daha.
Ve Ne- Nevzat Bahtiyar yani ifadesi genel hatlarıyla aslında ana metni aynı ama üç ifadesinde de ayrıntıları değiştiriyor.
Sonuç itibariyle.
Hani ölüm sebebi veya işte arabada verildi, evde verildi diyor ama değiştirmediği şey tek taş koydu.
Taş.
Hep her ifadesinde tek taş, tek taş koyduğunu söylüyor.
Şöyle taş zaten yirmi otuz kilo, bir tanesi zaten çocuk da o kadar. Yani daha ağır değil. O nedenle bir tane yeter. Yani üç taneyi nereye koyacak? O da var bir. İkincisi tabii eğer bir araba gittiyse, ama şimdi bu anladığım kadarıyla yirmi altı Aralık'a o raporu yazanlar davet edildi ve dinlenecek. Nasıl yazdınız o raporu?
Hocam bu taşların üstünden parmak izi falan alınamıyor mu ya?
Hepsi arandı, tesis edilemedi.
Bu, ben de bu tesis et, her şeyin tesis edilememesi de beni böyle bir garip bir şey.
Taş için zor ama mesela burada şimdi ben bunu tuttum mu kalır.
Ha.
Şu kalır ama taş şimdi yüzeyi pürtüklü falan olduğu için elde edilemeyebilir. Bir de suda kalmış on dokuz gün.
Hmm.
Öyle olunca zaten az olan kaybolmuş.
Hocam bir de e, bir ilaç, yani bir gıda takviyesi bulunuyor olay yerinde.
Bir de kellik ilacı galiba.
Saç için.
Ke- işte saç için.
Aha.
Onu da.
O ilaçtan bir parmak izi alınamıyor. Çok net duruyor aslında.
Ben onu size gösterirdim aslında.
Deforme olmamış.
O blister denen alüminyum. Basıyorsunuz çıkıyor. Basınca parmak izi çıkar. Nasıl elde edilemedi ben de onu anlamadım.
Tabii yani ilacı çıkarmak için belki iki parmak, üç parmak kullanması gerekiyor.
Evet.
Ben de hiç anlamıyorum. Bir sürü elde şey var.
Çünkü şöyle, şimdi ben bunu tuttum mu parmak izim kaldı şimdi.
Hiçbir şey elde edilememesini anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum.
Blister dediğimiz o bas çıkar ambalajlara basıyorsunuz çıkıyor. Parmak izi çıkar yani.
Aha. Bir de şey, böyle herkes alabiliyormuş galiba o ilaçları. Dolayısıyla işte reçete meçete olmadığı için takibi de yapılamadı.
Ben şöyle bir bilgi vereyim size.
Verin.
Gerçekten o kadar iyi çalışan hani vatandaşlar da var ama basın yayın mensupları var ki mesela bu saçta işte kök vardı yoktu.
Hı hı.
Bunları yakalayanlar falan hep basın mensupları. Oturmuşlar, raporları dikkatle okumuşlar.
Ben de okuyorum.
Bizim bizim bile bizim bile gözümüzden kaçacak şeyleri yakalamışlar evet.
Bir de yarısı ters yarısı düz böyle. Eğdir kaldır.
ve ortaya çıkarmışlar. Hatta demin hani o kamera kaydı için ben o kamera kaydını işte düzelttim, güzelleştirdim diye bir kadın var.
Hı hı.
Diyor ki benim alanla ilgim yok. Ben hobi olarak yapıyorum. Bunu da ortaya koydum. Yani kamuoyuyla paylaşılması olayın çok iyi. Çünkü bir sürü bilgi katılabiliyor.